Zerdeçal bitkisinin köklerinden üretiliyor. Zaten bunu biliyoruz. E, geleneksel tıpta, e, Ayurveda'da çok fazla kullanılıyor. İltihap, sindirim sorunları, yara ve enfeksiyonlar için kullanılıyordu. Günümüzde e, kurkuminle ilgili bir e, yani sitotoksik olarak hücresel çalışmalara baktığımızda hemen hemen tüm kanser türleri çalışılmış ve bunun üzerinde e, tüm kanser türleri üzerindeki etkinliği mekanizmalarıyla birlikte kanıtlanmış. Ama kurkuminin şöyle bir özelliği var. Biyo yararlanımı çok düşük bir madde. Mide asidinden zarar görüyor. Daha sonra emilimi çok düşük. Emilim düşük olmasını bırakın e, kana geçtikten sonra I V değerleri çok kısa sürede yarılanma ömrüne, saniyeler, yirmi sekiz saniye, otuz saniye gibi bir sürede yarılanma ömrüne sahip. E, bu yüzden biz bunu hastalarımızda çok fazla kullanamıyoruz. Çünkü biyo yararlanımı düşük. Eğer biyo yararlanımı yükseltebilseydik çoğu kanser türlerinde bunu kullanabilecektik. Ee, burada da size çalışmamda da bahsettiğim bir e, kurkumin türünden bahsediyor. Bunun e, biyo yararlanımı arttırıldı. Biyo yararlanımı iki bin kat bağırsaktan emilimi, e, asit, asitteki e, kurkuminin e, zarar görmesi önlenildi. Daha sonra kandaki kurkuminin e, yarılanma ömrü iki kat, e, iki ve dört kat hani türüne göre değişecek şekilde arttırıldı. Önemli olan burada mide bağırsağından iki bin kat daha fazla emilmesi sağlandı. Bu çalışmada da e, meme ve pankreas tümörleri üzerine kontrol grubu olarak da fibroblast hücresi, sağlıklı fibroblast hücresine sadece bentonit ve bentonitle modifiye edilmiş kurkuminin etkileri araştırıldı. Bizim, bizim için önemli olan zaten pankreas tümörü en sık görülen kanser tümörlerinden bir tanesi. Metastaz yapılmış evre, e, dördüncü evre hastalarında zaten tedavi şansı survey çok düşük. Meme kanseri çalıştık. Meme kanserinde zaten sık görülen tümörlerden bir tanesi. E, ölümlerde de beşinci sırada. E, burada survey e, yüksek ama e, çok sık görüldüğü için e, meme tümöründen e, kaybettiğimiz hasta sayısı fazla. Biraz önce de söylediğim için gibi burada önemli olan bentonit ve bentonitle modifiye edilmiş kurkuminin e, meme, pankreas tümörleri üzerinde ve kontrol grubu olarak da sağlıklı fibroblast hücresi üzerindeki etkilerini araştırdık. Bulgulara baktığımız zaman burada pankreas tümörü üzerindeki bentonitin etkilerine baktığımızda on mikrogram bölü mililitreden itibaren sitotoksik etki gösterdi. I C ellisi bin yüz ellilerde. E, kurkuminle e, ve bentonitle modifiye edilmiş kurkumine baktığımızda pankreas tümörü üzerinde etkinliği, sitotoksik etkinliğini görüyoruz. Burada da I C elli değeri yetmiş ikilerde. E, bu meme tümöründeki bentonitin, yani montmorillonitin etkisine bakıyoruz. Burada da e, görüldüğü gibi e, meme tümöründe de e, sitotoksik etki göstermeye başlıyor. I C ellisi farklı olarak bin dört yüz ellilerde daha yüksek dozlarda meme tümörüne, pankreas tümörüne ise daha düşük dozlarda etki ettiğini görüyoruz. Burada da Kurkuminin meme tümörü hücre hattı üzerindeki e, değerlerine baktığımız zaman burada da I C elli elli altılarda sitotoksik etkileri de kanıtlanmış. Bizim için asıl önemli olan sağlıklı fibroblast, canlı fibroblast, sağlıklı fibroblast hücreleri, akciğer hücreleri üzerindeki etkinliği nasıldı? Bentonitin sağlıklı fibroblast hücreleri üzerindeki sitotoksik etkisinin olmadığı göründü burada. Düşük dozlarda, e, düşük dozlarda e, bunun daha da arttırdığı, yani canlıda da daha da arttırdığı gözlemledik. E, burada e, sağlıklı fibroblast hücreleri üzerindeki e, bentonitle birlikte modifiye edilmiş kurkuminin e, sitotoksik etkilerine baktığımızda yüksek dozlarla iki yüz on beş mikrogram bölü litre I C ellide, e, I C ellisi böyle e, sitotoksik etkiyi de daha yüksek dozlarda gösterdiğini görüyoruz. Diyelim e, meme ve pankreas tümörlerinde elli yüz arasında, orası yanlış olmuş, e, elli görünüyor da elli yüz beş yüz diye geçiyor. elli ile yüz arasında sitotoksik etkiyi gösteriyor. I C ellileri vardı. O dozlarda dikkat ederseniz yüzde seksen üzerinde e, sitotoksik e, şey hücre canlılığını hala koruduğu görülmekte. E, burada da e, üç tümörün e, bentonit